Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Binek Tilki Kitty'ye hangi petler alınır videosu çekiyoruz. Şimdi hemen şuradan Tilki Kitty'yi çıkaralım. Şimdi hemen bir tane partiye gidelim. Öyle. Evet. Üf, gitsin birine. Of. Neyse arkadaşlar, şimdi ben hemen parti bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi partiye gidiyor. <coughs> Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım Binek Tilki Kitty'ye hangi petler alınır. Evet, şöyle binelim Tilki Kitty'mize. Takas isteği bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle elime alayım Tilki Kitty'yi. Hiç kimse etmiyor. Neyse. Bekleyelim, biri takas isteği gönderecek şimdi. Evet arkadaşlar, sonunda biri. Ya. Of. Heh, bir daha etti. Ne verecek? Tilki Kitty'yi koyalım. Ya bu nasıl biri ya? Neyse. Yine etti. Ne koyacak? Tilki Kitty'yi koyuyorum. Birlik ayıcı bende yok. Evet arkadaşlar, bakın birinci petimiz paylaşımcı ayıcık. Binek Tilki Kitty'ye paylaşımcı ayıcık isterseniz alabilirsiniz. Şimdi geri çıkartıyorum. Çıkardım. Bir daha etti. Tilki Kitty istiyor arkadaşlar. Tamam, anladık. Paylaşımcı ayıcık alabilirmişiz Tilki Kitty'ye. Tabii siz de istiyorsanız alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz biri takas isteği atacak mı diye.
Bekliyoruz. Hemen. Evet arkadaşlar, bir daha etti. Şimdi ona vereceğim tilki kitiyi. Kabul edin bakalım edecek mi? Evet arkadaşlar, ikinci petimiz de soy tilkisi. Binek tilki kitiye soy tilkisi de alınabilirmiş. Ay, konuşamadım. <coughs> Şimdi biri daha etti. Koyalım tilki kiti. Merhaba yazdı. Biz de yazalım. Merhaba. Ne alınır acaba? Arkadaşlar. Plak alınabilirmiş ve ne diyor? Fluff. Plak ve fluff alınabilirmiş arkadaşlar. Böylelikle. Ve son bir kişi daha etsin. Biri daha etti. Bakalım ne koyacak. Merhaba. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz diyelim. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Merhaba. Artık bir şey koysun. Hadi ya. Tilki kiti koyalım. Hangi sağlık dostu istiyorsun diyor. Bilmiyorum. Bilmiyorum. O arkadaşlar. Ve binek tilki kitiye şey de alabilirsiniz. Bunun ismi neydi ya? Hayaletli oyuncak bebek de alınabilirsiniz. Bakayım alınıyor mu? Evet. Beşinci de hayaletli oyuncak bebek alabilirsiniz arkadaşlar binek. Böyle. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Like atıp ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.